Vallahi bayağı yükseldin hacı. Sen alıyorum ben seni. Yanda hızlanabiliyor değil mi böyle dalça geçse?
Tabii ama iki yüz metreden yukarı çıkmıyor.
Tamam.
Var mı yerde hareket?
Karışım yok. Oğlum kendimi şey gibi hissettim lan.
<laughs> Pamukkale değil mi? İşte geziyorsun.
Aynen, aynen.
Turist. Çok iyi.
Aa, araba gidiyor.
Alanın hepsini görüyoruz.
Solda bak araba var. Bak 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 alandan kaçan bir araba var.
Lan lan lan. Oğlum yapma yapma. Vururlar bizi.
Ağaca çarptı diye.
Korktu. Yakıt bitene kadar havadayız hacı.
Bak şey iniyor, drop iniyor. Çok güzel ya.
Atış geliyor bize mi?
Çok güzel. Ya biraz mesela ya aşağıdaki falan vurabilir mi acaba?
Vur. Denk gelse vur birilerine.
Değil mi?
Ha. Zaten birazdan aşağı ineceğiz yani. Yarım depo bitti. Bize şöyle bir güzel iniş alanı bulsana.
Şu sağ tarafa indim. Yolun oraya.
Daha değil ya. Daha yarım depo benzinim var.
Eyvah, çok iyi.
Böyle çemberin içinde
İyi denk geldi lan.
uçacağım.
Evet, evet çekiyorum. Bu arada eğer inmeye niyet edersen şu bu evler var ya. Bu evler.
İşaretle. Görmem ben. Aa bir tane e, sarı bir smoke var bak arkada. Gördün mü?
Şuralara inmek istiyorum. Bak o dediğin yerde değil. Sarı smoke nerede?
Smoke gördün mü smoke?
Hoppa.
Aa atış geliyor bize.
Evet. Burada binalarda dur da gerek yok.
Vurdu.
İniş yapacağız artık. Ama çok uzağa inmeyelim lan. yedi saniye.
Oha drop.
Hazır mısın maceraya?
Hazırım. O dediğim yere in. O taraflara in yani.
İşaretlediğin yer mi?
Yani o taraflara in. En düzlük oralar.
Tamam. Oraya şeymiş bu arada, drop.
Evet, fark ettim bu drop'u da. Bak.
Bize değil o, bize değil. Başkaları sıkıyorlar.
Bak drop'a sesler geliyor.
Bence şu yakına inelim. Drop'un olduğu yere keselim. Bize sıkıyorlar, bize sıkıyorlar.
Hı. Oo. Aynen.
Kardeşim biz kaçın kurasıyız ya. Yalnız yakıtımız azaldı ha. Motor kapatayım ben.
Kapat hocam. Düz yürü. Hah. Daha iyi oldu lan. Sanki. Bak işaret, bak bak sarı işarete bak. Sarı işarete bak. Gördün mü?
Adam var lan orada.
Gördün mü adamı?
Tamam ama adam var yani suya, suda. Allah siktir, sen vur.
Ha.
Sen vuruyorsun. Desene oğlum ya. Altıma sıçtım. Şuraya iniyorum ya düzlüğe. Burada şeyler indi yere. Onları alırız. Adını sen söyle. Droplar alırız.
Vurdular birbirlerini. Benim işaret ettiğim yerde atlıyoruz değil mi direkt?
İneceğiz işte. Ha. Çok iyiydi.
Vallahi süperdi, yemin ederim on numara.
On numara. Biraz şöyle canman dolduralım.
Aa can da aldı.
Yat yere.
Canım çek.
Yat yere yat. Şimdi şu dropta eleman var.
Evet.
Oradaki adamlar vurdular mı?
Birbirlerini vurdular.
Hadi gel gel. otuz saniye kaldı. Şeyin içine gireceğiz, alanın içine. Sol alttaki sularda adam olabilir. Çok iyiydi lan.
Vallahi süperdi.
Geliyor.
Evet.
Bu seferki çok hızlı vuracak çünkü. Ebemi siker.
Adam.
Nerede?
Alanın içinde saralım da. Kaya. Peki kayayı görüyor musun?
Olur. Olur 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 olur. Şu kaya olur. Oğlum şunları adam sanmadıysam tabelaları.
Ulan hakikaten adam.
Hacı şu karşılardan at sesi geliyor da kim olduğunu bilmiyoruz. Ha bak koşuyor biri.
Ha gördüm.
Şeyde, köprüde.
Gördüm.
Boş ver, o adam ölecek de biz. Benim susturucum var bu arada.
Güzel.
Drop burada.
Bunu görüyor musun?
Dibimizde oğlum drop.
Evet.
Ama adam... Şu adam ölmüş değil mi? Ölmüşler. Tepedeki adamlar ölmüşler.
Bunlar ya.
Köprüdeki adamın ne oldu?
Ben drop'a bakıyorum.
Aa şey geldi. Alan geldi. Tamam buradayız.
Drop'ta ne var? Susturucu varmış. B dört var. Adrenalin. Oo as.
Köprüdeki elemanı göremiyorum.
B dört bir.
Aa suyun içinde adam var bir tane. Yüzmeye çalışıyor.
dört bir.
Gitmiyor. Mermim gitmedi oraya.
Hacı vallahi yok lan bu çantalar.
Çok orada durma, gel buraya. Bir çantaya baktın mı?
Bak istersen.
Arkanı bu tarafa versen usta, arkaya bu.
Adrenalin ama şey adrenalin iğnesini al.
Şu tarafa.
Al al al. Adrenalin.
Nerede?
Bak şunda, şunda.
yedi altmış iki var, güzel.
Var doksan.
Aldım. Şişt, şişt, gel gel.
Aldın mı adrenalin?
Yakındayız.
Hayır, şu kaya var ya kaya. Kaya bir tane kaya var ya karşıda.
Adam düşürmememiz lazım. Suyun içinde bir adam vardı.
Aha. Ah, ah. Aynen. O tarafa bak. O tarafta bir yerde.
Bak. Oraya odaklanalım ben.
Köprüye bakıyorum. Gidiyor lan. Hatta şey geldi sandım da alan hareket etti. Geliyor lan alan. Şşt. Götüm götüm alan geliyor, gel.
Kayaya.
Ha gördüm gördüm.
Adam mı? Nerede?
Şurada. Ağacın arkasında. Hacı gel. Kayaya. Şu kayaya koşalım.
Alan, alanın içinde de mi o kaya?
Hmm. Bir tanesi orada. Yani yüz yirmide. Kıyıdan kıyıdan almamız lazım. Dur. Ha bir tane daha var şu tepede.
Helal. Ben sıkmıyorum bilerek sus.
Tamam. Lan başkası aldı lan.
Tamam kar, o kar doksan sekizli var ya, patır patır alıyor herifleri.
Asit yaz şerefsiz. Hmm, şu, o, o yüz yirmideydi ha, dikkat et.
Aynen.
Benim susturucu oldun lan. Fark etmemiştir beni. Yalnız o tepede onun arkadaşı olabilir. beş kişi kaldık oğlum. iki kişi biziz, üç kişi de onlar mı acaba?
Tamam iki de onlar.
Yok.
Bir takım bir.
Yok yok. Yok. Bir takım daha var. Şu karşıdaki tepedeki adam zor öldü. Tek değildi.
Aynen.
Yani bir kar doksan sekizli bir de bir tane daha şunun arkadaşı var. Yani sen misin o ses yapan?
Ölsün.
Gel. Kayalardayım ama dur. Gelme. on saniye kalmış. Devam devam devam.
Bizi
Aynen. Kar bize sıkmıyor işte.
soldan geldi.
Bize sıkmıyor, bize sıkmıyor. O elemana sıkıyor da.
Sol, solda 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 adam var. Adam var. Adam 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 şurada.
Nerede?
Şurada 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 şurada. Bak sıkıyor, görüyor musun? Duydun musun?
Tamam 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 tamam. Çaktırma çaktırma.
Dur dur, o bizi görmüyor. Bırak.
Gördüm.
Tamam bekle.
Gördü beni.
Gördün mü seni? Alalım mı?
Yattım yeri. Yok. Çok heyecanlı.
El bombası atayım mı?
Salla amına koyayım oraya el bombası. Hele iş açsın. Bize sallama. At oraya. Ah, çok güzel at.
İnce süzülüyorum. Çıkarsa tam vur, tamam. Diyorum.
Evet, evet.
O ikisi de orada, anasını satayım. Gel gel. Gel, bizi görmüyorlar.
Aha evet.
Onlara yes be! <laughs> Oo!
Adamsın be.
Sık sık kardeşim sık.
Adamsın.
İyi aldık lan, vallahi iyi aldık.
<laughs>
Yürü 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 yürü, gel gel gel.